Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tank yapma oyunu oynuyoruz. Oyna. Adı ne? Mahmut. Hemen savaşa girelim. Haydi yeneriz Mahmut. Hop. Kafana. Mahmutoğlu'yuz biz oğlum. Mahmutoğlu. <laughs> Ana göz havaya oturla. Aha. Ne yapacaksın şimdi? Hop. Gerçek savaşlara girdik. O da ateş ediyor artık. Hayır. Ben geriye doğru kaçıyorum bay bay. Ha, tankı da yok ediyor. Oha bizim Mahmut. Oh oh. E oh. Ben Bum bum. Oh. Ben bunu istiyorum. Ne yapacağımızı bize göster oyun. Oha. Yok bu olmadı yine. İşte bundan istiyorum. yüz lira daha verdim. Tamam. Lan? Bundan istiyorum. Bak yapmazsanız bir daha dolandırılmış çıkarım. Bu ne abi? Son bir şey veriyorum. Bunu yapmanız, bunu yapmanız bence çok kolay. Bunu yaparsın ya. He, güzel yaptı. Sonunda güzel bir şey yaptı. Helal olsun. Oo. Ben bir durduramıyoruz. Ya bunlar ne kadar güçlü. Wow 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 wow. Tamam. Ya, ya nasıl yapacaksa bunu yapamaz bu. Aha yaptı. Al sen. Ben nasıl ateş edeceğim?
Şey var o. Adam mükemmel yapmış. Arasium'a bırakmanın sonu bu. Oo, sonunda birisini yendik ya, su araba yaptı bu her şeyi. Her şeyi su araba yaptı. İptal. Tamam iptal. <laughs> Oo! Mahmut'un işini bitirdim. Neredeyse. Lan kim vuruyor? Oo! Sen hala nasıl oraya atlasın lan o mermiden sonra? Daha senin adamın Mahmut. Daha Mahmut bile hayatta değil. Bir mermi onları part ediyor. Ya su arabadan baksa güzel bir araba olduğunu bana söyleyin vallahi az. Bu arabadan baksa güzel araba var mıdır sence? Var. Ne? Tank. Doğru. Zaten bu tank. Aa, daha bana bir mermi vuramadı diyecektim, vurdu. Ama hiçbir yerim sağlam her şeyim. Hiç yenemeyeceğim sanırım bu sefer. Ulan. Ulan Mahmut. Ulan Mahmut. Ulan. Mahmut iyi oynuyor artık. Bu arabayla da yenemem Mahmut'u. Tamir yerine gidiyorum. Bu arabayı beğenmedim. O yüz lira istiyor. Bak yap, yap lütfen. Lütfen. Güzel yaptı. Ha, kaçmalıyım buradan hemen. Mahmut'a bakın. Bir anda Mahmut beni öldürdü. Mahmut'tan intikamımızı alacağız mı? Alacağız. Evet sayın mahallelerim. Bu seyri korumaya bir tank üreteceğiz. Fert, Fart Hava Yolları. Hmm. Oo.
İnşallah yapabiliriz. Korkuyorum yapamayacak diye. Yapamayacak diye bir anda korktum. Hemen tamam diyorum. İnşallah arabam bir şey olmaz. Arabam da ya böyle oyunun ben. Baksana düşünce yerle bir oluyor. Kesin kaybettik. He. A, A oluyor artık. Dayanıksız zaten. Ya bu araba pop gibi ama. Adam artık vurmuyor bile. Askeri bıraktı. Tüm belirteni. Ben pes ediyorum ya. Artık yani param kalmadı. Sonuncusunu arıyorum. Bu beni gururlandırır inşallah. Belki yapamam, belki yapamaz ama çok iyi bir araba olur. Yine de. Hemen gelirse arabamız. İşte bu da. iki yüzse var ya sinirim bozulurdu. Birkaç çıkarırdı. Allah'ım inşallah yapabilir. Birazcık zor bir araba olacak bu. Heh, yaptı. <gasps> Mahmut'a bakın. Bizi yine bir tane sanıyor. Al bakalım Mahmut. Senin tank araban bize nah geçer. Oo. Mu ha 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 ha. Mahmut ezik Mahmut. Beni mi tutuyorsunuz yoksa Mahmut'u mu? Söyleyin bakalım. Kim daha çok yendi sayanlar, ben saymadım. Sayanlar aşağıdan yorumlara yazabilir. Mahmut'un işi bitti.
Yani Mahmut ezik bence. Mahmut ezik diyenler parmak kaldırsın. Arkadaşlar bu video, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızı yanında milyonlarca video var. Tıkka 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 tıkka. Bye bye.